Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni Ekonomi Patronu'ndasınız. Öncelikle yasal uyarıyı gösterelim. Kanalımıza abone olan, kanalımıza abone olmayıp da izleyenler size de teşekkür ederim. Ama siz de o abone butonuna basarsanız bizi iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bin abone hedefine daha hızlı eriştirebilirsiniz. Ekonomi Patronu hızlı bir şekilde basamakları çıkmaya baş devam ediyor. Daha dün elli kişiyle yüz kişiyle başlarken bugün kırk iki bin kişiye doğru koşan, elli bin abone, yüz bin abone hedefine koşan bir kanal haline geldik. Keyifliyiz. Borsamız çok güzel, hızlı bir atraksiyon geldi. C D S puanları aşağı düştü ve borsa üç bine doğru gidiyor. Dedik zaten üç bin hiçbir şey değil. Enflasyon olmuş burada yüzde yüz. E bir tahtacı bir malı hisseden para kazanamıyorsa, yüzde elli, yüz, yüz elli yapamıyorsa ki burada bir sıkıntı var zaten, kazanamıyorsun demektir. Hala da zarar edenlere de enteresan. Yani bu burada bu kadar anlatmamıza rağmen borsamız güzel gidiyor. İnşallah da böyle gitmeye devam eder. Dirençlere aşağı aşağı gidiyoruz. Dolar bazında zaten ucuzluk. Hep söylüyoruz. E, hala da ucuz. üç bini de geçecektir inşallah. dört bine doğru da gider umarım. E, tabii bazen geri çekilişe olabilir. Hisselerinize güveniyorsanız yatırım yapacaksınız. Devam edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen e, Barem ambalajdan bahsedelim. Biliyorsunuz Barem e, bugün şey geldi. Kap geldi. Diyor ki Barem ambalaj on milyon beş yüz bin lotunu satmıştır. elli iki buçuk milyon değerli payları e, kotaya alınmıştır. on Ağustos çarşamba günü, on Ağustos çarşamba günü Yıldız Pazar'da otuz altı T L ile bar, bar, Barma nokta E kodu ile Barma kodu ile açılacaktır. E, maksimum emir değeri de iki milyondur. Neden bu kadar geç? Neden bu kadar geç? Yani iki tane arz gelmiş. Muhtemelen bu hafta sonu onaylı gelir, biz de anlatırız. İki tane daha arz gelmiş. Yani neden çarşamba gününe kadar bu milleti bekletiyorsunuz? Zaten hafta sonu girmiş. Ne olmuş yani pazartesi açsanız? Ya gerçekten üzülüyorum. Yapmayın bunu ya. Yani yapmayın. Pazar çarşambaya kadar neyi bekliyorsunuz? Evet, Yıldız Pazar'da başlıyormuş arkadaşlar. Öyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar biraz daha çok OBASE üzerinde duralım. Obase'de neler oluyor? OBASE Titanic mi olacak? Şimdi neden bunu söylüyoruz? Bakın Obase'de gerçekten e, küçük bir tahta doğru, yazılım şirketi doğru. Fakat K Y değişik değişik işler peşinde koşmaya devam ediyor. OBASE e, takasın tamamına baktığımızda on dört milyon lotu olan küçük bir arz zaten. Ziraat dört milyon dört yüz bin, Vakıf iki nokta üç yüz bin, tabi bu yine K Y'nin elinde. Garanti bir nokta altı milyon, Halk bir nokta bir milyon, Yapı Kredi, İş, Ak, Osmanlı, Info. Şimdi Ak, K Y'nin dışında kurumların ve yabancıların da olduğu bir kurum biliyorsunuz. İş Bankası'ndan da işlem yapıyor bunlar aynı zamanda. E, kolokasyon falan da var bazılarında. Tabi burada Osmanlı, Info, Oyak, özellikle Info, Oyak kurumsalların işlem yaptığı. Deniz yine kurumsalların işlem yaptığı. Gedik, A bir, tabi tam bilemiyoruz kurumsal K Y ama kurumsallar burada oluyor yabancılarla beraber. A bir, Q N B, T E P, Ahlaç, bunlar biraz kurumsalların ağırlıkta olduğu kurumlar. Tacirler, Filip falan filan.
Takasa baktığımızda mal kurumsalın elinde. Güzel, gayet güzel. OBASE'de bugün sekiz nokta sekiz milyon bekleyenle kapattı. Halbuki OBASE bugün bekleyen, tavanda bekleyen on dört milyona kadar gitmişti. Ne oldu bu bekleyenler? Ne oldu? Emir silindi çünkü. Öyle bir emir siliyorlar ki aklınız hayaliniz şaşar. Tabi aynı zamanda küçük yatırımcı inceden inceden kırk altı kırk yedi lotunu yavaş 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 kurumlara devrediyor. Satanlar Yapı Kredi, Deniz, Vakıf, Garanti, Ziraat, Deniz, T E B, Ziraat, Gedik. Satan K Y, Piramide, Info'ya, kurumlara yavaş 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 malını devrediyor. Daha üçüncü günde. Çok güzel. Tabi Ee, neden böyle oluyor? Çünkü adam aile boyu girmiş. Aile boyu on tane hesaptan girmiş. Sülale boyu girmiş. yirmi yirmi beş hesaptan giren var. Tabi adam dört beş tavan görünce niye risk alsın? Alıyor on bin lirasını, on beş bin lirasını, topuk. Haliyle erkenden güzelim tahtalar yıkılıp gidiyor. Ne olacak? Anlatacağız ne olacağını. Bakın. E, OBASE üç Ağustos'tan başlayalım. Daha üç Ağustos ilk günden Ziraat on bin lot sattı bile K Y. Garanti üç bin altı yüz, Vakıf üç bin altı yüz, Yapı Kredi iki bin dokuz yüz, Halk iki bin sekiz yüz, Ak bin beş yüz, İş bin iki yüze. Bak hep satan K Y. Kurum satmaz. Kurumların da bir planı var çünkü. İnce bir planları var. Osmanlı, Deniz, Oyak çok güzel satıyorlar. dört Ağustos'a geldik. Ziraat otuz bir bin lot sattı. Önceki gün on bindi. Vakıf on bir bin. Garanti on bin. Bakın nereden nereye? Yani üç binden on bir bin liraya. Yani şey üç binden on bir bine. Garanti üç binden on bir bine. Ziraat on binden otuz bine. üç kat bir satış artışı var. Yapı Kredi yedi bin üç yüz, Halk altı bin beş yüz, Ak, İş, Deniz çatır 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 satıyorlar. Evet, hemen arkasından beş Ağustos korkunç. Bugün, sadece bugün arkadaşlar Ziraat yüz otuz bin, inanılır gibi değil. yüz otuz bin. Ne oluyor ya, ne oluyor? Yani a-, a-, satış artışı dört kattan fazla artmış. dört buçuk kat artmış. Vakıf seksen bin. seksen bin direkt olay. on bir bin satan, dün satan vakıf bugün seksen bin lot sattı. Garanti on bin, bugün elli bir bin. Düşünün daha cumadan böyle. Pazartesi kim bilir nasıl olacak. E iki tane de yeni arz geliyor. Para lazım. K Y oradan satıyor, yeni arza gidiyor. Onu satıyor, yeni arza gidiyor. E, Yapı Kredi otuz üç bin, Halk otuz bin. Bakın toplayalım. yüz otuz, iki yüz on. Bakın sadece cuma gününe kadar lot satıldı. iki yüz altmış, iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz elli dört, üç yüz yetmiş bir, e, üç yüz seksen bir, üç yüz doksan beş, üç yüz altmış diyelim. Pardon dört yüz yanlış oldu. dört yüz, dört yüz değil mi? dört yüz on, dört yüz yirmi. Şimdiden ben burada dört yüz yirmi bin sat, saydım bile. Daha aşağılar da var. Yani bugün dört yüz, dört yüz elli bine yakın lot satıldı. Yanlış hesaplamadıysam bugün dört yüz elli bin lot satıldı. E bundan önce de satıldı. Bundan önce de otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yani dört Ağustos'ta, Ağustos'ta da yetmiş bin satıldı. E bugün de dört yüz elli bin satıldı. Etti mi beş yüz yirmi bin? E üç Ağustos'ta da satıldı. Burada da bir yirmi bin, on beş bin satılsa. Evet, ne demiştik? Kafam karıştı. on beş bin burada, E, kırk, elli, evet altmış. Ya burada da yetmiş bin olsa seksen beş bin, burada da dört yüz elli bin olsa yani beş yüz elli altı yüz bine yakın, yanlış hesaplamadıysam düzeltin. beş yüz elli altı yüz bine yakın lot satıldı bile. Geçmiş olsun. E zaten takasta ne kadar lot vardı? on dört milyon, beş yüz elli altı yüz bin, yani bir milyona yakın lot gitti. Pazartesi böyle devam ederse, salı böyle devam ederse ne olacak? E yeni arzlar da gelecek. K Y bunlardan çıkıp gidecek. Tabii ki kurumlar, kurumlar çok güzel toplarlar. Yatırım finansman, Marbaş, piramit, tabii bunlar takasta görünenler. Bir de görünmeyenler var. Bu pazartesi salı günü yansıyacak. İki gün sonra düşüyor takasa biliyorsunuz. Bunlar inceden inceden toplayıp malı K Y'nin üstüne boşaltmayacaklar mı? Acaba? Göreceğiz. Yani ben olsam, tahtayı bozacak olsam malı toplarım, toplarım, toplarım. Ondan sonra boşaltırım. E, tabii devre kesince ne oluyor K Y? K Y çil yavrusu gibi dağılıyor. Peki ondan sonra ne olur? Bunlar bildiğimiz şeyler. Her zaman olan şeyler. K Y'den inceden inceden malı topluyorsun. Sonra bunu K Y'nin üstüne boşaltıyorsun. on yirmi milyonlarla başladığımız bekleyenler sekiz milyona, sonra beş milyona, üç milyona derken zaten tavanı bozuyorsun. İki tane seçenek var. İki seçenek var. Ya K Y e, panik yapar, e, panik yapar, devre keser. Ondan sonra o korkuyla bir daha satar. Ne var ne yok satar. İkinci devreyi keser. Cezalar mezalar gelir. K Y elindekini boşaltır. E, kurumlara geçer. Eğer kurumlar yeterince toplarsa götürür. Ama yok yeterince toplayamazsa tahta orada kalır. Aynı Ensari gibi olur. Ensari de öyle. Bakın mini minnacık tahtaydı. Ne oldu? Çekişme var. Bir yandan K Y çekiyor, bir yandan kurumsal. Bir yandan K Y çekiyor, bir yandan kurumsal. Öyle ortada kaldı. Çöp oldu durdu orada. Ya da ya da ne olur? Kurumsalın yapacağı. Dediğim gibi ya oldu güzelce bunu toplar, alır sürer, yukarı götürür ama toplayabilirse. Ya da çekişme olur, K Y dağıtlar, kurumsal dağıtlar. Çekişme artar, Ensar gibi ortada kalır. Ya da ikinci seçenek, daha doğrusu üç seçenek oldu ama bu birincisi kurumsalın seçeneğiydi. K Y panik yapmaz, devre mevre kesmesine bakmaz. Bu benim tahtam der, bu benim malım der, bu benim adamım der, ben bu malı bırakmam der. Bu malın değeri ederi bu değil der. E, tahtaya yapışır götürür. Bakalım hangi seçenek olacak? Sizce hangisi olacak? Çünkü K Y'nin ne kadar panik atak olduğunu biliyoruz. K Y'nin üç kuruşa nasıl tav olduğunu biliyoruz. yirmi otuz tane hesaptan girenler de olduğunu biliyoruz. E bir sürü de arz geldi. Bakalım ne olacak? Sizce ne olur? Kurumlar mı alır götürür? Çekişme mi olur? Ortada mı kalır? Yoksa K Y bunu en kısa sürede Miatek gibi, Yeotek gibi alır toplar yukarı sürer mi? Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. İnşallah bütün arzlarda çok güzel paralar kazanırız. Biz de isteriz kazanmayı ama bütün seçenekleri elde edelim. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.